Da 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 da. Battlefield altıya hoş geldiniz. Winter Offensive eventinden herkese selamlar. Empire State haritasında Assault Class olarak P V yedi silahını kullanıyorum. Umarım pusunun az olduğu bir Domination modu olur. Çünkü abi nedense insanlar Domination'da pusuyor ya. Ben size sinir oluyorum. Hala birkaç kişi var burada. Nerede nerede nerede? Abi yat aşağı. Ah be, vuramadım. Ya isabet de ettirmiştim bayağı bir ya. Sağda ses var. Bizim adammış. Yat aşağı abi. Abi P V yedi çok iyi ya. Hip fire'ı çok çok iyi. Yani nişan almadan ateş etmesi bayağı iyi. Lan ikidir. Ah. Bir nişan da aldım yani. Aa, sağdaki adam. Ya abi a-, üç tur aynı yerde ölüyorum ya. Bir salın beni. Nerede bu adam? Ha. C C C. Öl abi. Lütfen öl. İyi, burada kimse yok. Tamam. Tamam, C'yi alıyoruz. A gitti. B'de savaş var. Ben A dönüyorum abi. Bu da öldü. Lan canım çok azdı ya. Var ya, canım az olmasa alırdım ben. Tamam, B'yi aldık. Çok güzel. Lan keşke ateş etseydim. Canı çok az kalmış. Yanıyorum. Bombaya oturacağım. Canım yok.
Öyle abi. Ya ben niye bir anda kolsuzlaştım ya? Aslında bir anda kolsuzlaşmadım, her zamanki halim. Abi. Şuradan gelir mi acaba adam? <laughs> Vuracağım ben sana oğlum. Öldü mü lan? Bak bak bak, burada birisi var. Hadi canım, çok güzel vurdu, helal olsun. Vallahi helal olsun. Saygı duydum. Bunu tuttursaydım var ya, acayip eğlenirdim. <laughs> Abi seviyorum ya. Abi bayılıyorum ya. Grenade Launcher kadar güzel bir şey yok. Oturtunca çok güzel oturtuyor ha. Namussuz. Aha. Neredesin? Aa. Dur oğlum, ben sana fırlatacağım Grenade Launcher. Sen bekle. Bizim B'deki adam öldü. Yat aşağı. Şuraya bir bomba atsalar ikimiz ölüyoruz. Neredesin lan? Abi. Geliyorum. Keseceğim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bendesin. Nişan almasam da olurdu. Bir an. Aa, pompik ya. Abi pompalı çok ayrı bir şey. Lan bayrak alalım. Bayrak alın. Bak kaybedeceğiz. O pompalıyı yine bu sefer alamadı ama.
<laughs> Oo, karşılıklı. Güzeldi. Saygı duydum. Güzel oturttu. Baba hala adam orada. Yat aşağı abi. Öl artık. Sen de öl abi. Sen çıkaracaksın kafanı bir yerden. Ben anladım seni. Nereden ama? Yok. Aa, yukarıdasın. Yat aşağı abi. Geliyorum, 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 geliyorum. Neredesin? Yukarıda mısın? Saygı güzel, saygı güzel. Tabii uzak mesafeden pek bir şey yapamıyor haliyle. Şurada bir adam var. Belki, hani belki. Belki işler. Lan! Adamı tuttursaydım ya. Gövdesini nişan alsaydım ben bir an. Oo, gene vurdum ama. Neredesin? Yat aşağı. Yat aşağı. Geliyorum abi. Şu an körüm. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Bunu ayarlamam lazım. İşlemedi be. Kötü oldu. Boşuna gitti şey. Lan olsun. Kazandık. Güzeldi güzeldi. Bakalım durum neymiş.
Böyle bir ucucuna gitti ya. O ikinciyim. İyi abi. P V yedinin hipfire çok güzel. Nişan almadan çok güzel sıkıyor abi. on sekiz on sekiz on iki. Full trade yapmışım resmen. Arada da asist. Evet, şimdi sonraki bölüme. Yine aynı haritada ve aynı silahlarla oynuyorum. Yani sadece Empire State'e getirmeleri kötü olmuş. Keşke bir iki haritaya daha da gelseydi. Yani Liberation Peak'e de gelseydi. Sonuç olarak orası abi Afganistan. Yani Afganistan'a da kar yağıyor. Ölmedin. Aa, onu vursaydım. O kadar zıpladım. Abi buradan dolaşacağım. Geliyorum lan. Neredesiniz oğlum siz? Siz kim köpek? Lan yılanlama öyle. Ödüm koptu. Adam nasıl yılanlıyor ya? Abi B'ye gidiyorum. B'ye gidiyorum. B'de adam var. Olsun, bir kişiyi aldım. Ama B'yi aldılar. Kötü oldu. Böyle bir şey yapsam. Neredesiniz siz? Lan sağda adam varmış. Niye orayı? Abi Domination'da pusma ya. Domination'da pusma. Ya Domination'da pusma bir zahmet. Ya Domination'da pusmak kadar böyle aşağılık bir şey yok yani. Ya pusma. Pusma. Sen öl abi orada. Şurada adam var galiba. Arkamdaymış. Benim zaten kaderimde var arkalanmak. Tamam, C'yi alıyoruz. Budur abi.
Lan yirmi beş kere yer değiştirdim. Neredeydi bunlar? Abi bu maçı da alacağız, inanıyorum. Şurada bir adam vardı galiba. Yokmuş. Ah be, vursaydım. Biraz daha sağa doğru ateş etseydim o adam ölecekti. Kanka yaşamazsın sen orada. Ben ne yaptım ya? Abi sağdan geldi. Sağdan gelmeseydi bir şekilde kaçardım. Nerede bu? Yukarıda mı şey yapıyor? <laughs> Abi P V yedi sen ne yapıyorsun? Yedim aslanım. Olsun, onu aldım. Hancı'ya gitmiş. Şurada adam var. Yokmuş. Ya da var. Yokmuş. Kapıyı açar mısın? Ne kadar da nazik açtı. Ne demek enemy has taken the lead abi? Böyle bir şey yok. Çevireceğiz. Bayrak bayrak ayak a a A'yı alırsak var ya. Abi A almamaları lazım. Tamam, üç bayrak bizde. Bu bayağı bizde puanlı birileri şey yapacak. Dur şunu bir değiştireyim. Ya sen nesin abi? Kolsuzluk tuttu. Yemin ederim kolsuzluk tuttu ya. Pompalıyla vuramadım abi. Abi A A. A. Tamam, A bizde. A bizde. Çok güzel, A bizde. Tamam. Ben şuradan ses duyuyorum. Ne yapıyorsun ya? Yedim aslanım. Sen ne yapıyorsun ya? Ya adamlar yılanlıyor ya.
<laughs> Sonunda tutturdum birisini. <laughs> Ya abi. Seni de vursaydım var ya. Neredesin, neredesin? Tamam, orada ses yok. Gerçekten mi? Hayır. Ya sıkıştım. Kolona sıkıştım. Oğlum ben bilendim sana. Geleceğim, keseceğim seni. Ya pusuyor ya. Nereden gidiliyordu? Buradan da. Dur, burada adam var. Nerede? Burada bir yerde adam var abi. Neredesin lan? A'da adam var. Vuramadım. Gelecek, kesecek beni. Kesemedi. Kesti. Hop, kim sıktı lan? Geliyorum. Geliyorum. Ah be. Aa. Ya ben de hep takılıyorum bir yerlere ya. Ve pusan adamları ölüyorum. Pusmayın abi. Pusmayın. Domination'ı şeyini çıkaralım yani. Aslında çok mantıklı ha. Tam şuraya şey kurmak. Abi neredesiniz? Bot mu lan bu? Bot gibi hareket ediyordu ha. O bana işlemez kanka. O bana işlemez. Onun kitabını yazdım. <laughs> Grenade Launcher'la bir tek ben kendimi öldürebilirim. Güzeldi, güzeldi. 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 İki tane win abi. Oha, birinciyim lan. Yani bu kolsuzlukla birinci oldum ya. Helal olsun bana. Ya pompalı ya adama dört mermi sıktım. İlk, bak bir tanesi tuttu. Sonrasında sıktım beş mermimin abi hiçbirisi tutmadı. Bir sağa sıkıyorum, bir sola sıkıyorum.